Şimdi estetik trendleri soran çok arkadaşım var, çok dostum var, çok hastam var. Hocam yeni ne var, ne oluyor, ne bitiyor? Şimdi yenilerde bütün trend cilt yenileme üstüne arkadaşlar. Yeni trendlerimiz bunlar. Yani cilt kendini iyileştirsin, cilt kendini toparlasın, İyi versiyon olalım, güzel olalım ama doğal kalalım. Ben kimseye benzemek istemiyorum. Ben kendimi seviyorum ve ben ben olarak kalmak istiyorum. Yeni trend bu. Tüm dünyada bu, sadece Türkiye'de değil. Yani artık o keskin hatlar, daha iri dudaklar, büyük çeneler vesaireler, badem gözler, bunlar biraz daha geride kaldı. Benim kendi gözlemim de böyle. Kendi hastalarımdan geri dönüşler de böyle. En çok çalıştığımız konular da böyle. Cilt yenileme dediğimizde bu trendlerin içinde neler var? Örümcek ağları var. Örümcek ağı ip askıdan farklı bir şey. Cilt yenileme için kullandığımız bir proses. İkincisi eksozomlar var. İki tür eksozom var sektörde. Bir otolog eksozomlar. Bunlar sizden alınan kandan elde edilen eksozomlar. Diğeri ise dışarıdan göbek bağı vesaire dediğimiz bir başka dokunun size verilmesi. Mezoterapi bu işin vazgeçilmezi, olmazsa olmazı. Her türlü cilt gençleştirmede ya tek başına ya muhakkak kombinasyon olarak benim tercih ettiğim uygulama. Lazerler, altın iğneler, hayfular, bunlar da cihaz ayakları bu işlerin. Özetle medikal estetikte son trendler cilt gençleştirme üzerine. Cilt yenileme, cilt gençleştirme, sarkmaların, kırışıklıkların daha çok bu yollarla açılması. Bunlarla ilgili de biraz önce saydığım yığınla seçeneğimiz var. Size en uygun olanını, cildinize en uygun olanını, sürenize en uygun olanını nasıl yapılacağını hekiminizle görüşmeniz lazım. Şunu da söylemek, eklemek istiyorum. Cilt gençleştirme hiçbir zaman tek soluklu bir iş olarak görülmemeli arkadaşlar. Bu bir süreç, yaşlanma bir süreç ve biz bu süreci durdurup geriye çekmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bıraktığınız yerden süreç devam ediyor. Güzel bir protokol hazırlayıp o protokolle bunu durdurduktan sonra yapacağınız aralıklı ama daha az işlemler sürecin orada tutulmasına çok faydalı olacaktır. Eğer siz evet ben kendimin iyi bir versiyonu olmak istiyorum diyorsanız en azından üç ayda bir mutlaka hekiminizle lütfen buyurun bir kahve için.